Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte malikanenin devamını yapacağız. Oha.
Bunlar nasıl buraya gelmiş?
Doğmuşlardır kesin. Bu arada yeni işçimiz burada. Nerede? Yeni işçi. Heh. Bunları koruması için buraya bir demir golem koymak zorundayız. Öncelikle biz hemen bir demir şuraya gireceğim. Yok, buradaydı değil mi? Şunu alayım.
Arkadaşlar fenerli balkabağı fark etmiyor ama galiba beta'da ediyor.
Etmiyor.
Bilmiyorum.
Ay. Etmiyormuş.
İçerisi çok karanlık ama.
Biliyorum, baksana. Ha, bir şey fark etmez. Evet arkadaşlar, şimdi biz 3. kata başlıyoruz. Süper bir şekilde. Nerede? Odun. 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 Ha, buradaymış. Ya bak. Bunların sesi beni sıkıştırıyor.
Çok sinir sesi.
Biz bir canavarları kapatalım.
Bence odundan yapma. Aynen, ne kolay yolu alttakilerden.
Yine zor yapalım. Evet arkadaşlar. Bu arada ikinci bir malikane yapmak için Ömer Arda Parla adlı kanala bakabilirsiniz.
Evet. O da bizim arkadaşımızdır.
Bizim Ömer kardeşimiz Ömer Arda o.
Evet.
O da kuvars bloğundan yapıyor.
Ama
Biz ahşaptan yapıyoruz.
ahşap ve şeyden.
Bunlardan 4 tane yapacağız demiştik. Bu videoda devamı gelecek o 4 tanenin.
Aynen.
Ama onları yapmak biraz zor. Biraz fazla alan açmak gerekiyor.
Hı hı. Bence direkt altında boşluğu aç.
Hayret.
Lava hiç gerek kalmasın. Nasıl fikir?
O zaman ölmezler ki.
Nasıl yani ölmez?
Ya Creeper gelirse?
Boşluğa gider.
Ya patlar o zaman. Ama lava giderse?
Daha kötü olur.
Bak şu salak slime girecek kesin. Hop. Ama kargolemi vuruyor.
Aynen, o yüzden engelliyor. Sen arkadan vur o slime'ı.
Dur, engelleyeceğim ben. Bir ses duydunuz diye.
Çık şimdi.
Tamam, girmek üzereydi. Creep.
Cadıymış.
Buraya giren her şey geberir.
Elinde boş şişe kaldı. Yine geldi.
Yuhu. Ne?
Bir ses. Alt kata bak.
Kesin fantom vardır. Oha.
Alt kata bak. Bir şey gözükmüyor ki. Ha, gözüküyor, hiçbir şey yok.
Ha, köylüye saldıramazsın. Demir golem. Demir golem yok. Demir golem buradaydı. Demir golem yok.
Acaba nasıl kaçtı?
Ben de onu merak ediyorum. Kesin sandıklarda kaçmıştır. Ha?
Hı?
Anlaşılan yeni bir balkabağı lazım. Olmazsa oyun çok kötü. Oha. Oyun takıldı arkadaşlar. Aha.
Aa, buradan çıkmış.
Oo. Ya bak, değil mi, fantom sesi geliyor.
İki tane koy.
Ha bak işte orada.
İki tane koy Perit.
Bence bu kadar. İki tane var. Hı. Hı.
Şuradan kaçıyorlar. Cam da koydun ya oraya.
Artık kaçamazlar. Bu da hala burada. Aha, eşeğe niye saldırıyorsun?
Her neyse biz yapmaya devam edelim. Arkadaşlar isterseniz siz buraları geçebilirsiniz. Az önceki yerlere.
Buraları halı koyacağız. Elmastan olmayacak bu sefer.
Arkadaşlar diyoruz ki acaba 5 katlı yapsak nasıl olacak? Çünkü arkadaşımız bizim Ömer Arda bizden kopya çekmiş. Biz daha önce yüklemiştik. O da bir tane malikane yapacağım demiş ama o kuvars bloğundan yapıyor. Daha farklı, aynen.
Ama onunki de güzel olur.
Onunki de güzel ama daha farklı bir şey arıyoruz.
Daha farklı bir şeye bakmak istiyorsanız onun kanalına da ziyaret edebilirsiniz.
Evet.
Kardeş reklamı değildir. Ama o da sadece... Bak. Sen kaşınıyorsun ama. Örümcek. Sen...
Bir tane vur ölür.
Creeper ölmemişti.
Aham da aham geliyorlar.
Çak. Vuracak ağzına.
Eti burçak yap.
Bunlar da geliyor. Oh, herkes toplansın.
Sen arkadan it onları. Evet.
Tamam. Sonraki yollara. Dur, şuradan giriş yapayım da içeriye girsinler.
Zombiler.
Neyse onlar.
Nar bir salak. Tam da aydınlatmayı nasıl yapacağız?
Tahtayı kırayım da creeper falan girer.
Arkadaşlar
Lan bak.
bir de benim hayatta kalma dünyam var.
Onların...
Onda sadece hayatta kalmadı gidiyorum.
Lan siz bittiniz lan. Lan sen harbiden.
Ok veya yal. Ha saat. Ta.
Cry.
Arkadaşlar malikaneyi 5 katlı da yapabiliriz.
Siz yorumlara yazarsınız.
Aynen. Yani
Aha öldüler. İskelet sesi mi o?
çok büyük bir savaş var. Bak slime şurada.
Hala ölmedi. Genişletsem mi acaba? Slime sığmıyor yoksa. Kaşınma. Sen gel abim şöyle. Abim sen şöyle ilerle.
Aynen. İlerle abim.
İlerle siz. Ha? Yarasa mı? Koronalı. Kesin evimin içinde yarasa mı var yoksa? Kesin öyle. Ha yarasa da oha. Yarasa doğmuş evimin içinde. Karanlık olduğundan kapatınca. Bu çünkü geçici bir şey.
Nice.
Yani bunun evin içinde yaşamayacağım. Bu canavar köşkü gibi bir şey. Ama istersem öldürürüm. Sonuçta burada yaşayacağım.
Yani birkaç eşya aldıktan sonra hayatta kalmadan mı yaşayacaksın?
Evet çünkü o kadar uğraştım. İnşallah
İnşallah ama.
ama creeperlar evi havaya uçurmaz.
Evet, o yüzden aydınlatmayı yapman lazım.
Hadi ya bu evde yaşamayacağım ki, şaka şaka.
İçine şeyleri koy o zaman. Korkunç köşkteki gibi.
Hayır. Onlar orman köşkü değil. Şunu koyduk mu tavan kapan tamamdır değil dermişim. Arkadaşlar kardeşimin hayatı kalma dünyasına yağmacılar saldırmıştı. Bir kere daha söyleyeyim diyeyim.
Şöyle.
Orada galiba ileri karakol var. Arkadaşlar o tohumu siz de deneyebilirsiniz. Tohumun adı hepsi büyük harfle abrek yazacaksınız.
Önünüze direkt demir madeni çıkacak. Değil mi?
Hı hı.
Ve bir sürü mağara bulabilirsiniz orada.
Kesinlikle.
Ve bir huş ormanı var oralarda. Bir de perit var, onu denedim. Onda da Abrenk'ine benzedi ama orada hiç maden yok neredeyse.
Dağ falan var.
Dağ var, bir de birazcık demişim. Biraz da orman var.
Arkadaşlar biz bir saate bakacağız. Hı. Arkadaşımız Ömer Arda bize şöyle bir tavsiye vermişti. Biraz bağırarak konuşun daha iyi gelir. Oyunun sesini de kısın.
Ya bak yani.
Creeper'ın ne suçu var?
Onun da sesi var. İnşaat ederken beni çok rahatsız ediyor bu sesler. Pencereler olmasa buralar karanlık olur.
Full karanlık.
Aynen, yarasalar doğmaya başlar iyice.
Ama aydınlatmasını yap.
Aydınlatmalarını yapmayacağım. Burası terk edilmiş köşk gibi düşünebilirsiniz. Evet.
Bir dakika, her yer kapalı mı?
Evet, kapalı. Şimdi biz buraya merdiven koyacağız. Oho.
Oraya değil, köşeye.
Evet, orayı kırdım o yüzden. Ama ondan önce biz bir savunmayı halledelim.
Oha! Creeper eğik duruyor.
Hani?
Hı, durmuyormuş ama sanki öyle geldi. O zaman içeri demir golemler koy.
O zaman Creeper'lar ne olacak? Yok ya, onlar onların evi neredeyse.
Kalsın. Aha. Hı.
Şimdi birazcık köylüyü ziyaret edelim. Oha, demir golem hala canla başla savaşıyor. Evet arkadaşlar, biz şimdi 4 tane evin her tarafına kar golemi tuzağı koyacağız. Öncelikle bir adet kar, biraz şey,
Bak ama.
balkaba, biraz lav kovası, biraz lav kovası, azıcık da ne koyalım? Ha, tuğla.
Tuğla, çit ve çit. Tuğla ve çit.
Ha, çit vardı ama. Ne yaptım ben? Evet arkadaşlar. Aa, biraz biftek vakti, acıkmışım.
Lav, biftekler yandı.
Hayır. Yemek yandı.
Lavla pişirirsen böyle olur.
<laughs> Şuraya kadar gideyim.
Hayır, bence aşağı insin. Lavda koyma. Adamlar geldiği anda yere düşer. Ve ölürler.
Bakın. Benim daha iyi bir taktiğim var. Tuzak kapısı hazırlayacağım.
Ha. Tuzak kapısı burada.
Hani. Nerede?
Ay şurada. Lan az önce buradaydı.
Buradan arayalım. Ve bir de
Ve basınç balık.
nerede? Aha, burada. Yani hızlı doğuyorlar. Ha, sonuçta zombi.
Lan.
Kuş. Heh, kuş. Ha, şöyle adam ol.
İçine biraz daha kova yap, durgun olsun. Durgun olunca daha güzel.
Durgun ol. Fark etmiyor ki.
Ama daha güzel gözüküyor değil mi arkadaşlar?
Sonuçta yine hasar veriyor. Bu hendek diye ki sonuçta.
Bu kadar büyük yapacağım mı?
Acaba? Oo, son anda yandı. Gilbert. Girdi. Hop.
Hop düş.
Niye gitti acaba? Anlaşılan canına susamış. Karı meselesindendir.
Kanana.
Dur, olmadı.
Oldu. Onları niye kırıyorsun?
Buraları da genişleteceğim.
Neden?
Büyük slime'lar da girsin.
Lan. Lan.
Altını kıracaksın.
Oh be.
Allah, sonsuzluğa gidiyor.
Son anda. Tamamdır. Şimdi.
Oraları kırarsan girerler. Ya Perit, sen bunu lav tuzağı yapmayacak mısın? Kar golemi ne alaka?
İşte onu öldürmeye çalışırken basınç plakasına basacaklar.
Çok anlamsız. Büyük slime'lar nasıl girecek?
İşte onlar da hallederiz yani. Şuradaki demir golem etraf evde şey yapıyor.
Oho.
Devriye geziyor.
Orayı koymayacaktın. Ortayı kır.
Niye?
Nasıl koyacaksın?
Ha doğru.
Önceki videoda da yaptım bu hatayı.
Düştü valla.
Tuğlayla kapat.
Şimdi tuzağımızı yapalım. Şunları da kırdık mı?
Buradan nasıl girecekler?
Şimdi şöyle.
Buradan büyükler nasıl girecek?
Onları da hallederiz ya. Girmelerine, onlarla ilgili girmelerine gerek yok. Koy. Denek olarak bir şey koyalım mı arkadaşlar? Ben bir Creeper öneriyorum. Denek koyalım hadi.
Creeper olmaz. Patlar o. Çapulcu olur, çapul ya sığmaz. Yağmacı da şeyle çıkabilir ama.
Daha önce olmuştu değil mi? Olamaz.
Aha, vuramadım.
Aha girdi. Aha vurdu ama.
Ha, vurmuş.
Aa, sevinçten lava girdi. Şimdi bir...
Yağmacı koyma.
Abo, içeride ziyaretçiler var. Abo, buralara ne oldu böyle? Bizim köylü ne yapıyor? Aa, sana bir yatak yapacaktık değil mi?
Yap yap.
Hayır.
Ne oldu? <laughs> Golem kavgalarına bak.
Demir golem.
Peki ya zombi neden ilerleyemiyor?
İskelet. <laughs> Bu taktik. Helal sana. Şöyle içeriye girsinler. Gir bakalım. Aha, geldiler.
Fight.
Tek attı.
Bak durgun dediğim böyle.
Şöyle iki şeylik olsun bence. Basınç plakalı yine.
Ha, yeter bu kadar.
Şunları da kıralım.
O kadar büyük yapmana gerek yok ki.
Abo. Bence de.
Sonuçta şu anda slime'lar girebiliyor değil mi?
Onların illa da girmesine gerek yok. Ayrıca en iyisinden girebiliyorlar.
Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Lan. Lan. Yemezler.
O kadar büyük yapmana gerek yok.
Aynen bu kadar olacak.
Şimdi yana dön. Niye o kadar yapıyorsun? Ben o kadar yapmayacaktım.
Hı, tamam bu kadar yeter.
Büyük olmadı mı? Hendek değil bu.
Ne olmadı mı?
Uhud. Ya hendek yapmıyoruz. Onu söylemeye çalışıyorum.
Lan. Nereye gitti o?
Buna birkaç tane mi koysak diyordum ama o zaman birbirlerine saldırırlar. Sonra da içeride kavga çıkar valla.
Yana dön şimdi.
Bir dakika dur. Ne oluyor lan?
Bir yere dön.
Lan bir yeri kırmışım. Oha, nasıl dökülmüyor bu?
Hah, laf.
Ama ilk benim çıkmam lazım.
Go go go. Heh.
Oldu mu?
Oldu.
Hı hı.
Abi çok
Evet şimdi.
Çok büyük yapmadın mı?
Yok, senin istediğin bu değil.
O kadar büyük değil. 9 kere 9 tavanı yapıyorum.
Yok.
Evet. Kar golemi en azından birazcık alan gezer. Bir de köylüye yatakhanesini yapalım mı?
Tamam.
O ses neydi? Ne yapıyorsun?
Şu kalsın ama diğerlerini kıracağım.
Niye?
Böylece bütün slime'lar girebilecek. Yani bütün yaratıklar.
9 kere 9 olacak. Ha.
Ha tamam, şimdi oldu.
Bu kadar iyi.
Ha bir de şu taraftan.
Heh, 9 kere 9 oldu şimdi.
Hı, tamam. Ama yine buna aynı alan kaldı.
Evet. Artık çok büyük devreye giremez. Demir golem koymuyoruz abi. Arkadaşlar bu video uzayacağı benziyor. Biz sadece bir de tavanı mı yapsaydık 3. katın?
Ben bitiririm ki tavanı, çok kolay.
İyi, tavanını bitir.
Ha kar. Ne yerine demir.
Üstünü kapatmayı unutma yoksa yağmurda ölür ha.
Biliyorum.
Öyle yapma. Benim yaptığım gibi yap.
Tamam.
Tamam. Denek olarak bir şey koy şimdi. Slime koy. Onlar hem birazcık bilirsin aklı gidik.
Creeper olmaz. Somon <laughs> zombi at da olmaz. Papağan da olmaz. Yarası olmaz. Boğulmuş olur. Umarım mızraksız çıkar.
Boğulmuş yaratık var.
Doğru. Yunus olmaz. Bu ne? Bu olur. Strider.
O ne tür yaratığı?
Ama saldırmıyormuş. Zoglin koyayım.
Hayır, o da şey koy direkt. Sade.
Wither iskeleti.
O da yanmıyor.
Lavda yanmıyor mu o?
Evet, Nether yaratığı.
Hı. Ne koyayım?
Sen ben direkt sade slime koy dedik.
Ya balçık.
Büyük çıksın.
Hı. Oha, iki tane hem de.
<laughs> Giriyorlar. <laughs>
Bu ne kadar sürecek?
Onu öldürsene. Ha, girdi.
Tamam, bunlar gider dursun. Biri girdi, biri daha girdi. Her neyse ben üst katını hemen tavanını bitireyim arkadaşlar.
Ha, tam bitmemiş zaten. <clears throat>
Hı? Bakalım, High Life iki tane kalmış. High Life gibi oldu ya. İçeriye merdiven koyacağım.
Hayır. Bence tavanını yapmayalım. Köylünün yatakhanesini yapalım.
Tamam, yatakhane çok kolay. Bir tane yatak koyacaksın.
Ha, yatakhane bir de ocak koy. Küçük bir kulübe.
Hı.
Sonra videoyu bitiririz.
Yatak nerede?
Heh.
Kırmızı olsun. Hı. Şurası iyi. Tahtadan yapıyorum kulübeyi.
Köylü artık uyum sağladı buna. Ocak koyacaksın bir de.
Ha.
O kadar da küçük yapma. Kapı koyacak yer kalsın. O kadar ben küçük hayal etmemiştim.
Bu.
Ha, bu kadar iyi.
Zaten iki blokluk yapacağım için çıkamaz da. Ama cam lazım buna.
Cam gerek yok. Bu sadece uyumak için girer. Ocakta böyle süs olsun. Bir de zombi kafası koysana süs olsun diye.
Bu cani değil. Ve affedersin köylücüm. Ama çıkar mısın? Bir de kapı.
Hangisi bu?
Ocak koyacaksın değil mi?
Hı hı. Üstü açık kalsa olur mu?
Fantomlar falan. Ne yapıyorsun?
Lan?
Lan!
Ev yanıyor.
Fail. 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 Fail.
Su.
Fail. Fail. Fail.
<laughs>
Fail. <laughs> Ne yaptın abi?
Arkadaşlar.
Dünyanın en başarısız Minecraft oyuncusu. Fail. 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 Fail.
<laughs> Harbiden.
Vay.
<laughs> Hı, şuraya koyacağım.
Şuraya koy.
Fail.
Ya Abrek niye su koyuyorsun?
Tamam, ne yaptım?
İyice berbat ettin ya.
Arkadaşlar siz buraları geçin.
Durdur videoyu, durdur.
Tamam. Evet arkadaşlar, biraz zor oldu ama geri hallettim. Lavlar tehlikeli. Hele de odundan bir şey yapıyorsun.
Bir de bir ocak lazım. Sonra videoyu bitirelim bence.
Aynen.
Daha çok yapmanın anlamı yok. Tamam. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Köylüye de selam söyleyin. Ay söylem sizden. Köylü selamlarımızı ilettik ha. Akılda kalsın bu.
Bakalım bunda ne varmış. Sadece bakacağım. Ha?
Demek ki iyi şeyler var. Neyse.
Neyse. Hoşça kalın. Bu video bu kadar. Bir sonraki videoda merdivenleri ve belki 3. katı bitiremeyiz aslında. Aynen bitiremeyiz. Her neyse 3. katın bayasını yaparız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu camları kim kırdı?
Hadi bitirelim bitirelim.
Aynen. Ben hemen o camları tamir ediyorum.
Bye.